Senden geriye kalan. Tam da geçen yıl bu zamanlardı. Hatırlıyor musun be? Telefonla vermiştin acı haberi. Bitti diyordun. Artık arama beni. Artık sevmiyorum be seni. İşte o an yerle bir ettin beni. Suçum neydi söylemedin bile. Faili meçhul bir cinayete kurban gidiyordum. Hem de göz göre göre. Söylesene Allah aşkına. Hiç merak ettin mi eserini? Senden geriye kalanı. Bak ben söyleyeyim sana. Senden geriye kalan adamı. Her gün bulacaksın vefasızlar meyhanesinde. Elinde bir kalem, önünde bir kağıt. Her gün kendince yazıyor bir ağıt. Radyoda Müslüm Baba çalıyor. Nereden sevdim o zalimi, nereden diyor. Gelirsin diye yollarını gözlüyorum. Her gün güneşin battığı yerden. Ama gelmeyeceksin, adım gibi biliyorum. Ben senin özleminle, hasretinle santim santim ölüyorum. İşte senden geriye kalan. Kimine göre ayyaş, kimine göre serseri. Ama acı gerçeği hiç kimse bilmedi. Bu adam sadece deli gibi sevdi, deli gibi, deli gibi, deli gibi sevdi.